Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere aklım var.
Aferin sana.
Bırakmış her şeyini gençliğimin aklında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere aklım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında.
Düştü.
Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Kendi kendime çabaladım, gözüm yoktu o tahtında. Sen iste yeter, tüm şehir ayakların altında.
Oh, hızlı hızlı.
Aslında görmedim hiç kimseyi baktığında.
Yerde. Ayak.
Ben de bir sigara yaktım
Gidelim mi?
Bir düşman kaldı.
yıldızların altında. Sanıyorum ki herkes her şeyin farkında, ama ben konuşmuyorum hiç kimsenin hakkında.
Git başımdan.
Söyledi çocuklar, çıkmıyorum aklından.
Dolduruyorum.
Biliyorsun bekliyorum mahallenin parkında.
Yürü.
Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz.
Bir düşman kaldı.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan.
3. Tek tabanca.
Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var.
Yerde kal.
Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında.
Dikkat.
Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından.
Bugün değil yarın, yarınlarım yarım.
Kafalara dikkat.
Bugünlerde buluyorum kendimi sandalyesinde sarhoş halde bir barın.
Pes.
Bileklerim ince, çiziklerim kalın. Bir yalan daha söyleme çünkü inanırım.
Birini vurdum.
Telefonum açık, belki ararsın. Sen benim inandığım en güzel yalansın.
Yanlış. Hızlı hızlı.
Belki bir gün anlarsın çok geç olmadan. Bu lanet kader yazılmış alnıma daha doğmadan.
Çak.
Bakma ağladığıma, herkes koşar ışığına, ben koştum karanlığına.
Yerdesin.
Bilsen neler düşündüm gözlerimi kapattığımda.
Yoru yerde.
Her gece kabusta, mapustaki kardeşlere sözüm var, alacağım onları Lambo Brabus'ta.
Bir düşman kaldı.
Yoru yerde.
Dönecekmiş.
Ultim hazır.
Seni sevmek meğer her gidilmekmiş.
Göz kırptın.
Ateş gibi sönmek, iyi hal için mahkemede giyilen beyaz kırışık bir gömlekmiş.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Bu da dört.